Allow diyorum.
Hı hı, tabii.
Annem, haberin olsun. Siz tanıştınız mı anne? Tamam.
Ask to join diyebiliriz.
Canım annem.
Annem, sen de gelmek ister misin? Seni kapıyor muyum?
Biraz yakınlaş.
Şöyle geride durabilirim ben.
Bakıyorum size.
Ya da şöyle yaparım. Şimdi.
Niye annem çıkmak istemiyorsun?
<laughs>
<laughs>
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba, hoş bulduk. Tanışmış mıydınız Emine Hanım'la o gün üniversite sonra mezuniyetinde? Annem, ortaklarım, kardeşim Ece Hanım.
Merhabalar.
Orada bir ayaküstü görmüştüm sizi.
Merhabalar, memnun oldum.
Şimdi ekibin tamamıyla birlikte mi görüşüyoruz? Sizin?
Yok, aslında üç arkadaşımız daha var şu an aramızda olmayan.
Ha.
Biz dördümüz geldik toplantıya. Aslında yedi kişiyiz biz.
Şimdi tabii ki sizlerden de sizin yaptığınız işler hakkında görüşmek, fikir almak isteriz, dinlemek isteriz. Ama bununla birlikte öncesinde ben özellikle sizinle iletişime geçme arzumuzun sebebini açıklamak istiyorum. Biz şimdi 6 yıldır aktif olan aslında üretimini de kendimiz yaptığımız katma değerli mükemmel bir iş yapıyoruz. Ve bu internet web sitesi vesaire ham maddemizin çok yüksek meblağlarda ve kaliteli olmasından dolayı çok büyük yatırımlar ve maliyetler gerektirdiği için her zaman internet sitesinde ben kendi yetkinliklerime de güvenerek ve aynı zamanda merak ve cesaretle kendi deneyimlerimle geliştirmeye devam ettim. İlk günden beri böyle. Dijital bir ajansla veya herhangi bir dışarıdan ekiple çalışmadık. Ancak bütün bunlarla birlikte tüm Türkiye'ye mükemmel bir şekilde hizmet eden ve aslında bize en iyi şekilde fayda sağlayan çok güzel bir web sitemiz var. Tabii ki geliştirecek birçok yönü olmasıyla birlikte teknik olarak bize şu an bir girişimi bu kadar büyütecek ölçüde de yardım etti. Tabii ki buna paralel olarak ve belki de daha çok hızlandırmamızı gerektiğini özellikle Emine Hanım ve Ece Hanım'ın da bana hep hatırlattığı şekilde bir uygulama geliştirme sürecine girmek istiyoruz. Çünkü dediğim gibi yurt dışına hizmet vermenin aslında kapısındayız. Ve sadece Türkiye'de değil, uluslararası olarak dağıtım da yapabilme hedefimiz var ve bunu da gerçekleştireceğiz. Şimdi bir web sitesini ona göre entegre etmek yerine bir yandan Türkiye'ye uygulamayla daha büyük bir, daha kolay bir hizmet verip Türkiye'deki ağımızı da daha rahat geliştirmek ve daha sonrasında da belki global olarak farklı bir web sitesini yine dünyaya doğrudan satış için devam ettirmek. Web sitesinden vazgeçmeyeceğiz tabii ki <laughs> asla. Sadece onu da o yetkinliklere nasıl en güzel şekilde ve bize Bizim kültürümüze uyum sağlayacak şekilde, başkasına benzemeyecek şekilde, yani bize özgün olması da çok önemli. Tek bir elden çıkmış web sitesi görüntülerini görüyorum ve beğenmiyorum. O anlamda aslında sizlerle Koç Üniversiteli olarak ben de kendim buluşmayı, sizlerden öğrenmeyi, fikirlerinizi almayı çok çok istedim. Benim söylediklerime ek olarak Ece Hanım bir şey söylemek isterse önce onu da lütfen sözü bırakayım.
Çok güzel şeyler söyledin. Bu bir uygulamayı kurmamızdaki bir amaç da mesela halihazırda web sitemizde bir alışveriş yapma açısından alıştığımızdan ama belli başlı özellikleri de var ki kolay. Yani ben ürünümü seçip sepetten çıkışa kadar, yani paramı ödeyip ödemem, bunlar kolay yollar ama istiyoruz ki bu daha da kolaylaşsın ve kullanıcının çok daha rahat el alışkanlıklarının olduğu bir şekilde, hani olur ya, yumuşak bir şekilde aksın istiyoruz. Yani yumuşaktan kastım çok akıcı bir şekilde köpeğine veya kedisine dair bir özelleştirme fırsatı bile sunabilir. Hani bu zamana kadar aldığım mamalarla belki bunlar belki uygulamanın ikinci, üçüncü steplerinde de olabilecek şeyler. İlk girişinde değil ama benim isteğim Raw For Us uygulamasına girdiğinde sadece ürünü alıp para vermesi değil ki bu en önemlisi ve çok kolay bir şekilde olmalı diye düşünüyorum ama belki sonrasında da hayvanına dair aldığı bu mamanın faydasını, odağını da gösterebilecek. Örnek veriyorum, mesela bu hafta geçtiğimiz 2-3 ay boyunca beslendiği mamalarla birlikte köpeğine sağladığı faydaları bile gösterebilecek bir hani profil sayfası gibi kendi köpeğine veya kedisine dair. Ama bunlar dediğim gibi ikinci, üçüncü aşamada da gelebilecek şeyler. Ama bizim için en başında istediğimiz user friendly'nin çok zirvede olması ve o app'in çok rahatlıkla akabilmesi ve insanın, çünkü bazı uygulamalar var ki içinde sırf gezmeyi sevdiğimden o uygulamaya girdiğim oluyor. Olur ya, onu yaşatmayı hedeflerim, isterim gibi.
Evet. Bu işin artık sanatı yani. Biz de bu doğrultuda fikirlerinizi merak ediyoruz. Annem, sen bir şey söylemek ister misin?
Yok, söylediniz.
Mine Hanım.
Sadece şöyle kişiselleştirilmiş, yani sıradan olmayan ki açıkçası sizle görüşme sebebimiz bu başlangıçta. Çok eminim güzel fikirler çıkacak sizden diye umuyorum. Umuyorum ve eminim aynı anda olmadı ama biraz halen şeyim var.
<laughs>
Çünkü fikirlerinizi duymadan tam da şey olmak istemiyorum ama cazip bir şeyler olmalı. Yani wow dedirtmeli o şeye girdiğimizde.
Evet.
Kolaylaştırmalı. Şimdi ben de çok fazla uygulamalardan, işte internet üzerinden alışverişler yapıyorum. Bakıyorum en azından ne kolaylaştırıyor.
Ne benim işime yarıyor, rahatlıyor. Şimdi açıkçası sizin fikirlerinizi duymak çok önemli. Ama elbette elbette bu şeyi bir kere, bu işi bir tanımanız lazım diye düşünüyorum. Yani bu işi sizin de bir içselleştirmeniz lazım ki ancak onun içinden ne çıkarabilirsiniz? Siz de hem burada bir şey programı yapacaksınız, artı kullanıcı olup bunu kullanıcının nasıl en kolay şekliyle kullanmasını yaratacaksınız. Yani biraz biraz işin içine girmeniz gerekecek diye düşünüyorum. Bu iş aynı zamanda sadece bir ticari yer değil. Tamamen o sosyal yönü de çok çok öne çıkarmak istediğimiz bir kuruluş burası. Dolayısıyla insanları bilgilendirme açısından da yani kıymeti olacaktır. Bu açıdan da tabii bakarsanız ki bunu birkaç cümlenizden de anladım. O konuyla da ilgilisiniz.
Evet. Güzel bir tespit yani besin değerleriyle çocuklarımızın ihtiyaçlarının nasıl karşılanması, ona göre çeşitlilik önerileri, buradan da devam edebilirsiniz gibi.
Evet.
Çok ufak tefek anketlerle, ufak tefek diyorum ama ufak tefek değil, gerçekten doğru şekilde yönlendiren primitif diyebileceğimiz bir anketle çalışıyoruz ve çok güzel yönlendiriyor. Çünkü arkasındaki sonuçta soru cevap ve o mantık işte izlemesini ben yaptım. O yüzden ben bana sorulan soruya nasıl cevap vereceksem o da aynı şekilde cevap veriyor. Ama bunun daha kullanımı güzel, daha hareketli belki. İnsanların ben buna bu kadar önem verdiğini açıkçası bilmiyordum. Ben o kadar önem vermediğim için belki de sonuca odaklı bir listede bile bir şey bulmak bana kolay gelebiliyor ama tabii ki indekslemek ötesinde de anladığım kadarıyla özellikle ilk kullanıcıların böyle bir attraction ihtiyacı olabilir. Bir uygulamada da özel olarak ifade etmesini istiyoruz. Ürünlerin kendi kendine renklendirilmesi, yani işte puanlandırılması, yorumların insanların paylaşması ki bu çok organik bir şekilde benim istediğim <laughs> insanları hiç zorlamadan, kimseyle anlaşmadan, kendi vakitlerini ayırarak, kendi bilinçleriyle yapması, zaten bu kıymetler çok önemli. Sizin de bu yönde bunu fark etmiş olmanız tabii ki bizim için de çok güzel bir not. Bu sistemi daha da ön plana çıkarabilecek aslında var olanı tamamen değiştirmek veya küçümsemek anlamında değil ama güzelliklerini arttırmak anlamında bir sürece girmek istiyoruz. Yolunu kolaylaştırmak adı altında. Bu şekilde.
Ürüne dair daha kolay bilgi edinebildiği, kendi ilk başlayan birinin dahi kendi köpeğine karşı hangi mamayla, her mamayla başlayabilir ama olur ya kimisi tahlil etmek istiyor kendi kendine, onu bile rahat şey edebildiği, çünkü mamaya tıkladığı an oradaki bilgiyi rahatlıkla görebildiği gibi. Benim de asıl sormak istediğim bu uygulama sürecinde bazı fazlar oluyor.
Karşılaştırmalı.
Bir uygulama çıkarılıyor, belki bundan sonra hani bir versiyon olarak yeni özellikler, eklemeler oluyor vesaire. Biz Bir diğer toplantımızda şunu konuşabiliriz ki ilk çıktığında bu uygulamada olmazsa olmaz diyeceğimiz özellikleri, yani biz bunlar hiç ikinci update'e kalmadan direkt bunlarla girmek istiyoruz. Çünkü bu insanları, evet bu uygulama beni etkiledi ve ben buradan rahatlıkla alışverişimi yapabiliyorum güvenini verecek sağlamlıkta olsun istiyoruz. Tabii ki sizlerle süreci de konuşmak isteriz. Nasıl yani hani ben bir uygulama yazmadığım için süreç olarak bu atıyorum tamamen kafadan 4 haftalık, 8 haftalık sonrasında bir top nasıl bir ilerleme oluyor? Bundan da sizden detayları öğrenmek isteriz. Çünkü ilerleyen zamanlarda bizim hali hazırda süper çalışan ve sevilen bir uygulamadan sonra belki eklenebilecek özelliklerden yılbaşı olduğunda uygulamaya özel onun kampanyaları veya hatırlatmaları veya o uygulamayı da indirtmek adına böyle şeyleri de olur.
Dönemsel.
Yani oranın gerçekten eğlenceli ve kolay ve zevkli bir alışveriş sunmasını istiyoruz.
İlk baştaki tabii ki hedefimiz mükemmel derecede pürüzsüz bir satış deneyimi. Onu mükemmel kıldıktan sonra dostlarımızın takibine dair, işte bizim önerdiğimiz veteriner hekimler vesaire, bilgilendirme, infoyu da birazcık daha geliştirecek. Arda Bey'in söylediği gibi blog postlarımızı çok daha belki hızlı okunabilir, çok daha göz önüne çıkartacak şekilde insanların mutlu olduğu ve yani kendi kişisel deneyimlerini de belki dediğiniz gibi çok rahatlıkla paylaştığı bir birliktelik. Aile üyelerimiz çünkü çok benzer konularda anlaşan, kültürel olarak da birbirleriyle sohbet etmekten hoşlanan insanlar. Bu anlamda topluluğumuzu da tabii ki bu anlamda memnun edecek, geliştirecek yönlerini çok isteriz. Orada yaratıcılık sonsuz, bir markanın doğru yolculuğu. Yani ben böyleyim. Şu anda da web sitesinde yapabildiği şeyleri, ki bunların da birlikte üzerinden geçeriz. Daha anladığım kadarıyla böyle basitçe olması <laughs> yani herhalde.
Yani şimdi benim aklımdan geçeni Naz söyledi.
Evet.
Evet, gerçekten bir çocuk bile bu şeye girdiğinde, çünkü biz zaman çok kısıtlı. İnsanlar çok fazla zaman harcamak istemiyorlar. Çok yani hap gibi almak istiyorlar açıkçası bazı şeyleri ki çok iyi biliyorsunuzdur eminim. O yüzden son derece bir çocuğun da anlayabileceği şeyde, gerçi çocukları asla küçümsemiyorum, onlar hepimizden ileride aslına bakarsanız.
Öyleler.
Ama şeyi söylemek istiyorum, yani o basit şey olmalı, net olmalı. Çok komplike şeyleri biliyorsunuz artık çok fazla sevmiyoruz. Çok uzun yazıları eminim hiçbirimiz o kadar sonuna kadar okumuyoruz.
Oku.
Yani hatta hızlı okuma şeyleriyle cümleler seçerek okuyoruz. O yüzden bu şeyi birazcık böyle şey yapmalıyız. Biraz da sitede şey de sanki istiyorum. Yani site derken bu uygulamada Biraz kişiselleştirme gibi, müşteriye dönük kişiselleştirme, devamlı aldığı bir mamayı düşünün. O mamayla ilgili olabilecek yeni bir ürün, yan ürün geliştirme, artı o mamada uygulanan bir mesela küçük bir indirim, bu kişiye özel de haber verilmeli gibi bir şey gibi. Çünkü bazı uygulamalarda ben bunu yaşıyorum. Yani ve hoşuma gidiyor. Hemen o siteye girip tekrar bakıyorum. Sanki bir böyle özel hissettirilmiş gibi. Yani ki bunu hepimiz çok seviyoruz. Yani bu tip şey detaylar var. Siz hepsine eminim vakıfsınız.
Emine Hanımcığım, sizin de öyle dediğiniz hani kişiselleştirme, bizim zaten merhaba diye bir girişimiz var ya, orada merhaba işte Pamuk.
Merhaba, ha, köpeğinin ismiyle mi? Ama ya fazla hayvanı varsa?
Hayır. Hayır, merhaba Ece, Pamuk, Oli neyse hani hep birlikte yazacak.
Hangi ismini verdiyse.
Yani böyle güzel bir anlamda.
Ha, kendisi diyelim ben girdim. Hani işte merhaba Emine, kar nasıl veya ne bileyim karada merhaba gibi bir şey.
Detoksu çok seviyorsun ama böyle kullandın mı?
Yani bu çok güzel bir şey. Anında o zaman yakalıyorsunuz o insanı.
İsim her şey.
Bir sürü şeydir. Renkle, işte yazıyla, orada size hissettireceği bir şeyle.
Renkleri customize eder.
Ya ekran bile olsa, mekanik bir şey bile olsa insana o şeyi geçirmeniz, o duyguyu vermeniz, o samimiyeti göstermeniz.
Yapmaya çalışmak benim için yani imkanı yok gibi bir şeydi. O yüzden o kadar büyük düşleyip de kendimi üzmektense öyle bir front-end design'ı böyle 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 siz onu gerçekleştirebiliyor musunuz bizimle ilgili? Yani öyle bir ortak, yani biz ne istediğimizi bilen insanlarız o anlamda. Anlatabiliyor muyum demek istediğimi? Onu da bir sormak istedim çünkü benim için çok önemli bir detaydı.
Kesinlikle.
Yani bizim için hem tanışma hem görüşme hem de birbirimizi anlama ve aktarma anlamında çok tatmin edici bir buluşma oldu. Bu yüzden vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Şimdi patronlarla, ortaklarımızla görüşüp kendi aramızda dediğiniz gibi hem yani bu şekilde devam edecek olursak sizlerin de hem ürünleri hem web sitesini belki çok daha iyi tanımanız, aile üyelerimizle deneyimlemeniz için farklı iş yerimizde görüşmeler yapabiliriz. Şu an iyi giden özelliklerimizle belki tekrar daha detaylı görüşebiliriz. Diğer toplantımıza kadar beklentilerimiz, Ece Hanım o süreçleri çok daha iyi biliyor. Ben şu an kendim yapabileceklerimin heyecanındayım ama diğer toplantıya kadar Mahmut Beylerden bir beklentimiz olur mu?
Ya ben açıkçası birlikte iş yapmaya karar verdiğimiz andan itibaren hem süreç olur hem bütçe olur, bu tarz detayları açıkçası beklerim ki her şey başında netleşsin ve bu şekilde ilerleyelim adına diye. Ama bir sonraki toplantımızı biz bir hafta sonra daha da detaylandırmak adına planlıyorsak Süre ve bütçe, yani tahmini süreden bahsediyorum. Tabii ki şu tarihte bitti denmeyeceğinin de farkındayım ama hem biraz bütçe olur, hem biraz böyle ay, ortalama ay süresi olabilir. Eğer ki önümüzdeki hafta hemen bir toplantımız varsa ve buna dair belki web siteyi zaten hali hazırda incelediniz ama olur ya kendi kendinize oluşturduğunuz fikirleri tekrar paylaştığımız, beyin fırtınası yaptığımız bir toplantı olabilir diye düşünüyorum.
O zaman şöyle Ha, bu arada bunu da sormak istiyorum.
Biz de design'da çalışabiliriz. Tekrar konuşuruz. Online'da devam edebiliriz.
Hayvanlarla aranız nasıl? Koç Üniversitesi ve o bölge biliyorsunuz hani çok yoğunlukla vardır o dostlarımızdan.
Online'da devam edebiliriz.
Hı?
Online'da devam edebiliriz.
Bu bizim için yani kızlarım için ayrıca önemlidir ama benim için çok çok önemli.
Tabii tabii.
Birlikte çalışacağımız insanların da onlara karşı dostça duygular beslemesi kıymetli. Çünkü başka türlü anlayamazsınız, içselleştiremezsiniz bu işi.
Tabii ki burada sizi ağırlamaktan da çok memnun oluruz ama yani hani yeni çağ, yeni devir, her şeyin de hızlısı, hızlıdan ziyade verimlisi.
Evet.
Tekrar online görüşme sizin için de rahat olursa o şekilde de buluşabiliriz.
Tabii tabii, evet.
Yapılabilir mi, uygulanabilir mi diye size soracağımız şekilde bir akış çizeriz, olur
Sorularımızı.
Ha, evet.
mu? Ben app'i açtığımda ne görmek istiyorum? Bazen çok spesifik çalışabiliyoruz. Evet, en gerekli ve en elzemleri şey yaparak, çünkü farkındayım. Ne sizin ne bizim bıkacağımız bir süreç olmasın istiyoruz. Olur ya, dinamik bir şekilde ilerlesin istiyoruz.
Tekrar haftaya, hafta başından görüşme gününü ayarlarız.
Konuşmak için.
Çok teşekkürler.
Tanıştığımıza memnun oldum.
Çok memnun olduk gerçekten.
Kolay gelsin.
Çok başarılar diliyoruz.